Lokantacı Ahmet, Adnan Karalar, Mehmet Mermer. bin dokuz yüz yetmişli yıllar başı e, Akboylu Musa, Şakıdı'nın Selam ve arkadaş grubu. bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş mezunları olabilir. Hüseyin Karaçal e, ve arkadaş grubu. Tabii Hüseyin Karaçal dediğim zaman herkes e, tahmin etmesi lazım kendi yaş grubuna göre. Çorap giymeye gitmeden önce yapılan bir eğlence. Esentepe ve Süleyman Yaylası öğrencileri topluca bir piknik alanda çekilmiş bir resim. bin dokuz yüz seksen olabilir. Tabii Tuğluca, Saya ve akşam eğlencesi Ali Ödek. Yine banket üzerinde çekilmiş bir resim. Fazlı Yıldırım, Çakır Osman'ı, Elektrikçi Bekir. Derbentli gençlerden bin dokuz yüz yetmişli yıllar sonu Mustafa Ünal, Mehmet Zeki Üçpınar, Ali Alp gibi. Yine birçoğu rahmetli olmuş Kupili, Yusuf Çanakçı, topluca bir resim. Yine aynı dönemlere ait bir düğün resmi. bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Yakın tarihe ait bir düğün görüntüsü. Rahmetli Karaoğlan'ın İsmail ve Şemşettin'in Ali. Tuğlu Ocağı'nda tezgah üzerinde bir görüntü. bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Ortaokul öğrencilerinin şapka giydiğini gösterir bir resim. Büyüklerimiz çok iyi bilirler. Ve Derbent'te e, büyük bir zaman çalışması yapılan orman dikimi sezonuna ait sabahları ormana giden Derbentliler. Kör Mehmetgil ve e, Hacı Mehmetgil ailesi topluca.
bin dokuz yüz seksenli yıllar başında ilk re-, renkli resimlerden bir düğün görüntüsü. İbrahim Çavdar, Ramazan Çığ, Haydar Düventaş, rahmetli Fevzi. Tezgahın üstünde istirahatte topluca derbentliler. Yukarı Hemitliler topluca. İlçemiz Çukurçümen'de, Çayırboğazı'ndan bir görüntü. bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtlü yıllar öğrenciler sınıfta toplu halde. Mahmut Kaymakçıoğlu abimiz enteresan bir resim. Ve bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllarda büyük bir yangın, Şangalgil'in evinin yanışı, söndürme çalışmaları. Hemitliler topluca. bin dokuz yüz yetmiş beş mezunlar olabilirler. Birkaç isim vereyim. Mahmut Camcı, Mustafa Bilgeç, Hüseyin Karaçal ve arkadaş grubu. İlçemizde bir bayram görüntüsü. bin dokuz yüz seksen üçlü yıllara ait, e, bir düğün görüntüsü. Tuluca'nın büyük zahmetini çeken kalıpçılar ve diğerleri. Artık, e, siz yorumunu getirin. Sap toplanmış, çeken eşek ama öküz çekmesi lazım. Böyle bir enteresan görüntü. bin dokuz yüz yetmiş ikili yıllar. Bir düğün görüntüsü. Sakallı Ahmet ve Derbentler etrafında topluca. bin dokuz yüz yetmiş üç Mehmet Düventaş, Mehmet Bilgeç, Adnan Çanakçı, İnceoğlan'ın Gök ve arkadaş grubu.
Derbent'in ikinci mezunları olabilir veya ilk mezunları olabilir. Ahmet Çığ, Bekir Sami Dut, Sadık Bilgiç ve arkadaş grubu. Şakalak kardeşi ve ailesiyle birlikte. Eski Derbent Parkı önünden bir görüntü. Görüntü. Rahmetli Omar amca ve İsmail Mahmut. Yine bir tuğla ocağı görüntüsü, İtibrahim ve arkadaş grubu. Derbent Lisesi'nin ilk mezunları bin dokuz yüz seksenden sonra.